Türkiye Cumhuriyeti tarihinde destansı kahramanlık örneği gösteren, kimseye boyun eğmeyerek tüm kararlılığını, gücünü ve hakimiyetini ortaya koyan askerimizin adını kazıdığı Çanakkale Zaferimizin 106. yıl dönümünü kutluyoruz. Programımıza Çanakkale'yi göğsünü siper eden Anafartalar kahramanı Büyük Önder Atatürk, Nusret Mayın Gemisi Komutanı Yüzbaşı Hakkı Bey, 18 Mart kahramanı Cevat Paşa, terör şehitlerimiz, 15 Temmuz şehitlerimiz, Garı şehitlerimiz ile birlikte adları burada sayılamayacak kadar çok kahramanlarımız ve şehitlerimiz için arkadaşımız Muhammed Abdullah Tosun'dan Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlıyoruz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا، بل أحياء عند ربهم يرزقون. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. صدق الله العظيم.
الصلاة والسلام على.
Savaş yıllarında köy muhtarları haftada bir askerlik şubesine uğrar, şehitlerin haberlerini, varsa asker mektuplarını getirirdi. O gün köyde hiç kimse iş yapmak istemez, muhtarın getireceği mektupları, haberleri beklerdi. Muhtarın geleceği saate yakın ihtiyarlar kahve veya cami önünde bekler, kadınlar, kızlar sokak aralarında toplaşır, muhtarın geleceği yöne doğru bakarak beklerdi.
İç ezikliği, korku, şüphe dolu bir bekleyiş. Uzaktan, çok uzaktan muhtar göründüğünde kalpler çarpmaya başlar, herkesin içi heyecanla karışık sıkıntıyla dolardı. Muhtar yaklaşınca kadınlar yavaşça meydanda toplanmaya başlardı. Muhtar gelir, bazen gözleri yaş dolu, elindeki mektupları ve listeyi başkasına uzatır, hızla uzaklaşırdı. Anlardı ki şehitlerden biri oğlu ya da kardeşiydi. Bazen yüksek bir yere çıkar, mektupları dağıtır ve oradakilere hitaben "Halil dayı, başın sağ olsun. Ayşe nene, başın sağ olsun." Oraya gökten bir yıldırım düşmüş gibi olurdu. Yüzler allak bullak ve sessizlik. Şehitlere ağlanmazdı. Hele Çanakkale şehitlerine orada topluluk içinde hiç ağlanmazdı. Haberi olanlar sessizce uzaklaşırken evlerine varırlar, dayanamazlar, dayanamazlar. Ana yüreğidir, baba yüreğidir, yar yüreğidir. Boğazlar düğümlenir. Gözler nemlenir, hıçkırıklar kesilmez. İşte o zaman çekilirler kuytu bir yere, ormanın bir köşesine, dağın bir yamacına. Başlarlar feryada, ağlarlar, ağlarlar, ağlarlar. Gözyaşları sel olur. Gelin Çanakkale'de oğlu şehit düşen bir babanın feryadını arkadaşımız Melih Anılmış'tan dinleyelim.
Eyvallah. Gazilik haberini beklerken yavrum, şehitlik müjdesi geldi. Eyvallah. Mektubun yolunu gözlerken yavrum geldi. Yüreğimi çeldi. 19 yaşında bir taze fidan, bu nasıl savaştır dönmüyor giden. Her sabah, her sabah selamı neden, Gonca gül bağrımı çeldi. Eyvallah. Gözyaşım sel gibi içime aktı. Vah yavrum oldu da dışarı çıktı. Anan inanmadı yoluna baktı. Rüyada haberini aldı. Eyvallah. Ben bir koç yiğidi ceklere saldım. Nice hülyalara, düşlere daldım. Sen Çanakkale'de, ben burada kaldım. Bu acı kalbimi yardı. Eyvallah. Bir başka diyarda, bir başka yerde. Çok çok uzaklarda, bilmiyorum nerede. Göçen turnalara bulutlar perde. Mevlam bu acıyı verdi. Eyvallah. Bu ayrılık yetti, canıma doydu. Al bayrak önüne resmini koydum. Onca yaşadığın günleri saydım. Beni ateşlere sardı. Eyvallah. Yıkılsın da Gelibolu yıkılsın. Düşmanın canına otlar tıkılsın. Benim yavrum varsın kurban edilsin. Haşim Badır'a girdi. Eyvallah.
Askeri Doktor Salih Dörtbudak anlatıyor. Sadece Anafartalar Arıburnu hattında 6-22 Ağustos 1915'te 18 bin şehit verdik. En az 30-40 bin yaralımız oldu. Sahra hastanelerinde doktorlar günlerce uykusuz yaralılara hizmet veriyorlardı.
Böyle bir hücum gününde tezkereciler hiç durmadan yaralı taşıyor, doktorlar sadece yaraları sarabiliyorlardı. Hayatlarından ümit kesilenlerle fazla ilgilenemiyorlardı. Tam işin en yoğun olduğu sırada önüne gencecik bir vatan evladı yatırırlar. Bir ayağı kopmak üzere, bağırsakları dışarıdadır. Sıhhiyeciler kaldırın bunu derken genç çocuk baba diye seslenir. Bakar kendi oğludur. Sarılır öper oğlunu. Bu benim oğlum, gölge bir yere kaldırın der. Masanın üzerinde çoktan başka bir yaralı vatan evladı yatırılmıştır. Doktor onunla meşgul olmaya başlamıştır. Sırada pek çok Mehmet beklemektedir. Doktor ertesi gün oğluyla ilgilenecek vakit bulur ancak oğlu çoktan gömülmüştür. Alın şimdi stetoskopu tam yüreğinize koyun. Dinleyin, iyi dinleyin. Cennet vatanı evladımızdan daha çok sevebiliyor muyuz? Bu milletin tüm evlatlarına kendi evladımızı verdiğimiz değeri verebiliyor muyuz? Bu vatanı nasıl sevmişler? Cephedekiler bir harbin içinde düşerken cephe gerisindekiler bin harbin içinde nasıl yaşamışlar? Duyabiliyor musunuz o yürek sesini? Unutmayın, yaşadığımız şekilde ölecek ve aynen o şekilde dirileceğiz.
Neden Çanakkale? Çünkü Çanakkale bir inancın kanla yazılması tarihe ve Çanakkale hem imrenilen ulvi canların hatırası hem de kara bir zulfün haince kuşatması. Çünkü Çanakkale yüzyıllar öncesinde biriken bir kinin medceziridir. Bu kin 1453'ten beri birikmiş ve püskürmüştür vahşice Çanakkale volkan gibi. Analar, yarlar, yavrular yanmıştır bu ateşi aşkla da kınalayıp, kucaklayıp, doyamayıp dualarla uğurlamışlardır gözlerinin nurlarını. İşte Çanakkale'de yatanlar cennet ayaklarının altında olan bu anaların evlatlarıdır.
Çünkü Çanakkale'de zaman durmuştur. Geçmiş, gelecekle hep orada buluşur. Bir torun dedesiyle rüyalarda buluşur. Rüyalar gerçeklerle, gerçekler rüyalarda buluşur. Herkesin inanamayacağı kadar büyük kahramanlar anlatılır. Dillerde saygıyla buluşur. Hiç anlatılmayanlar, bilinmeyenler de vardır. Sırlar sırlarla buluşur. Merhametsizliğe merhamet vardır. Mehmet o kurşunla şehit olmuştur. Ölen öldürenle buluşur. Ne hikayeler vardır Çanakkale'de yaşanan, gözler gözyaşlarıyla buluşur. Öyle yüce bir yürek vardır ki toprağın altında yatan nurlu bedenlerde, şu yüreklerde bu mekanda umulur ki buluşur. Çünkü Çanakkale'de şehitlerin kanlarıyla bugünlerde hayat verdiği bir zaferdir, bir hediyedir gelecek nesillere. Vatan insanıyla buluşur ve yeniden kucaklaşır. Yere konmuş tüm fikirler, tüm değerler, yükselir başlar, o kutlu zaferin çınlattığı tepelerde buluşur. Cephanesiz kalan askerine ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum diyen Mustafa Kemal, Mehmetçik'le orada buluşur. Çünkü adları ne olursa olsun, Bulacaklı Edris, Kınalı Hasan, Cideli Mahmut Çavuş, Bigalı Mehmet, İstanbullu Mektepli Mehmetler aynı isimde, aynı yürekte, aynı inançta, aynı duada yurdun bir yanından ulaşmak için gelmişlerdir Çanakkale'ye ve aynı yerde, aynı şerefte, aynı mekanda buluştular ve Çanakkale'den geçit vermeyip geçtiler şehit mertebesiyle cennete. Çünkü Çanakkale bir mana ipliğin dokunuşudur tarihe. Çünkü Çanakkale geçilmezdir. Candan geçilir, anadan geçilir, yardan geçilir de Çanakkale'den geçilmezdir. İşte bu yüzden Çanakkale geçilmemiştir, geçilemezdir. Ulu önderim, aziz şehitlerim, ruhlarınız şad olsun.